Merhaba arkadaşlar. Bugün size Photoshop'ta nasıl göz rengi değiştirilir veya bir nesnenin rengi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Photoshop'umuzu açıyoruz. Üstünde çalışacağımız resmi de açalım. Tamam. Öncelikle Brush tool'u alıyoruz. Seçeneklerden normal yerine Color'ı seçmemiz lazım. Çünkü eğer normali seçersek nesnenin üzerini kapatır aynı zamanda boyarken. Eğer Color'ı seçersek nesneyi yok etmeden nesnenin üzerini boyar. Aldık. Göz rengi mavi. Tamam. Şimdi gözü boyamaya başlıyoruz. Aynı şekilde diğer göze de. Tamam. Eğer biraz daha gerçekçi olmasını istiyorsanız Burn tool'u, yani karartma aletini alırız. Aynı şekilde karartalım. Tamam. Böylelikle göz rengi değişmiş oldu. Kaydetmek için yine CTRL S'ye basarız. Okey, kaydoldu, tamam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.